Bu dersimizde ise arama sonuçlarını temizleyelim. Şimdi bu aşamada bir arama yapabiliyoruz. Örneğin gelip bu şekilde bir arama yapıp Enter'a bastığımızda karşımıza ilgili kriterleri sağlayan GitHub hesapları bu şekilde karşımıza geliyor. Ancak biz bu hesapları geldikten sonra aşağıda bir buton ekleyelim ve butona tıkladığımız zaman da buradaki sonuçları temizleyelim. Buradan temizlemek için sonuçta başka bir arama yapmamız gerekiyor. Ancak biz bu sayfayı tabii ki kullanıcıya temizleme imkanı da veriyor olmamız gerekiyor. Bunun için şöyle ilk olarak app.js'e gelelim. Ve app.js içerisinde bulunan set state içerisinde bulunan user bilgilerimizi biz burada sıfırlıyor olmamız gerekiyor. Peki bunun için ilk başta şöyle bir butonda gelip şöyle search component içerisine de tabii ki ekleyelim. Şöyle hep de açık kalsın. Şöyle search'ı da açalım. Search içerisinde biz bir container oluşturduk. Container form, buradan div'i ben bir üste alacağım. Çünkü alta bir tane de buton eklemek istiyorum ve kapsayıcı eleman olarak da ilgili div gelsin. Dolayısıyla şöyle div en sonda, form içeride olsun. Burası bizim şöyle input grubu temsil edecek. Burası bir container olacak ve formun dışına ise burada bir buton ekleyeceğim. Şöyle butonun btn, btn-secondary, şöyle gri bir zemin butonu olsun ve şöyle btn sm diyelim ve paddingleri düşürmüş olsun ve btn-block diyerek de satırı olduğu gibi kaplasın ve burada da şöyle clear result diyelim. Bu şekilde sonuçları temizle şeklinde bir tane butonumuz olsun. Bunu şöyle kaydettiğimiz anda butonu aşağıya getir. Üstten de biraz boşluk bırakalım. Bu da şöyle mt-2 diyelim. 2 birimlik bir boşluk bu şekilde gelsin ve clear user'a tıkladığımız anda yapmış olduğumuz arama sonuçlarında burada temizlenmesini istiyoruz. Peki temizlenecek olan bilgi tabii ki nerede olması gerekiyor? App.js içerisinde. Çünkü state içerisinde biz user bilgilerini burada hazırlıyoruz. Dolayısıyla gelip buradan şöyle bir tane clear users isminde bir tane metodumuz burada olacak. Ve bunun yapacağı işlem this.setState aracılığıyla buradaki users bilgilerini burada temizlemek. Buranın görevi bu. İlgili metot çağrıldığı zaman user bilgileri içerisindeki bilgileri bu şekilde state içerisinden set state metodu aracılığıyla burada çağıracak ve biz bunu tabii ki clear user'da yukarıda şöyle tanımlıyor olmamız gerekiyor. Şöyle clear users, burada clear users. Peki şimdi bu clear users metodunu çağırmamız gerekiyor. Peki bu metodu kim çağıracak? Search component'i içerisindeki ilgili buton çağıracak. Dolayısıyla metodun referansını ilgili search komponentine de gönderiyor olmamız gerekiyor. Bunu nasıl göndeririz? Geliriz o halde buradan search'e geliriz ve aynen search user'da olduğu gibi buradan şöyle clear users'ı biz buradan sayfadan gönderebiliriz. Şöyle this nokta şöyle clear users. İlgili metodu göndereceğiz ve metodu da props parametresi aracılığıyla search'te karşılayacağız. Dolayısıyla buton içinde buradan bir şöyle on click olayı oluşturalım. On click içinde çağrılacak olan metot this nokta props içerisindeki şöyle clear users.
Peki gelin o halde şuradan bir arama yapalım. Örneğin A araması yapalım. İlgili hesaplar gelsin. Clear users'a gelmeden önce buradan component'e bakalım. Component search içerisinde değil, şöyle app içerisine baktığımızda bakın loading false ve burada user bilgileri geldi. Peki buradan clear user dediğimiz anda bakın user bilgileri buradan gördüğünüz gibi temizlenir ve bu şekilde sonuçlar buradan silinmiş olur. Peki eğer burada sonuç yoksa tabii ki clear result butonu da burada gösterilmesinin mantığı yok. Ne zaman ki user bilgileri içerisinde sıfırdan büyük, yani en azından bir user varsa bu durumda clear result gösterilsin, aksi durumda da gösterilmesin. Peki şimdi biz o zaman user bilgilerinin sonuçta sayısına ihtiyacımız var ve bu sayıyı da nereden alabiliriz? App component içerisindeki users içerisinden, state içerisindeki user bilgileri içerisinden bu bilgiyi alabiliriz. Ve bu bilgileri alıp nerenin ihtiyacı olması gerekiyor? Search'e. Yani buradaki edinmiş olduğumuz bir bilgiye, yani user sayısına göre örneğin sıfırdan büyükse buton gösterilsin, değilse yani sıfıra eşitse bu durumda buton gösterilmesin şeklinde true ya da false, yani gösterilsin true ya da gösterilmesin false şeklinde bilgi search component'e gönderiyor olmamız gerekiyor ki bize gelen true ya da false bilgi ile bu parametre props aracılığıyla bu sayfaya gelebilir ve gelen bilgiye göre biz buradaki butonu göster ya da gösterme şeklinde bunu tanımlayabiliriz. Dolayısıyla burada search component'e ekstra bir burada parametre gönderelim. Örneğin gelip buradan şöyle show clear button diyelim. Örneğin butonu göster şeklinde bir burada tanımlama yapacağız ve bu tanımlamayı gelip this nokta state içerisinde bulunan users'ın length'ine göre, sayısına göre bu hesaplamayı yapacağız. Eğer sıfırdan büyükse true bilgisi gönderilsin, sıfırdan büyük değilse false bilgisi gönderilsin. Bu şekilde bir tanımlamayı yapabiliriz. Bunları da şöyle aşağıya alalım. Şöyle. Bu şekilde search component tanımladık. Dolayısıyla show clear button bilgisini buradan alacağım. Burayı da kaydedelim. Search'e gelelim. Ve burada da artık şurada bir expression açalım. Ve expression içerisine şöyle this nokta props nokta show clear ve buradan şöyle and operatörlerini ekleyelim. Ve buradan da şu parantezi gelip şöyle en aşağıya alalım. Burada hatırlarsınız ki hemen şunu da aslında yukarıya alsak iyi olur. Buradan show clear bana true bilgisini gönderiyorsa bu durumda buton bilgisi burada gösterilsin. Eğer false bilgisi gelirse sağ taraf çalışmaz, hatırlarsınız. Bu şekilde bir expression oluşturabiliyorduk. Bunu dolayısıyla kaydedelim. Bakın herhangi bir bilgi olmadığı durumda gördüğünüz gibi bu bilgi bize buton bilgisi göstermiyor. Eğer gelip buradan A araması yaptık ve buradan user bilgisi eğer bize gelirse ki bakın user bilgileri geldi. Geldiği anda da buradaki şöyle search component'e gelen bilgi show clear button true olduğundan dolayı gösteriliyor bakın. Peki buradan bunu silelim. Sildiğimiz anda bakın show clear button burada false bilgisi olduğundan dolayı buton burada gösterilmiyor.
Peki, gayet güzel. Yani burada gördüğünüz gibi komponentler arası iletişim kurabiliyoruz. Sonuçta app içerisinde var olan user bilgileriyle alakalı bir işlem yapacağız. Ancak bu işlemin sonucuna göre bulunan nesneler başka komponent içerisinde olabilir. Hiç önemli değil. Bu bilgileri biz component state içerisinde bulunan bilgilere göre bir bilgiyi başka komponentlere gönderebiliriz. Props aracılığıyla başka komponente bilgiyi gönderiyoruz. Ve gelen bilgiye göre örneğin bir true false bilgisi geldi. Buna göre buton gösterilsin ya da gösterilmesin ya da aynı şekilde bir bilgiyi fonksiyon şeklinde gönderebiliriz ve göndermiş olduğumuz bir bilgiye göre örneğin clear users sonuçta app component içerisinde olması gerekiyor. Çünkü state bilgisi app component içerisinde, ancak butonu tetikleyecek olan buradaki fonksiyon metodu tetikleyecek olan buton app component içerisinde değil, sorun değil. Bu durumda metodun çalıştırılacak olan metodun referansını props parametresi aracılığıyla search component'e göndeririz ve search component içerisinde de gelip ilgili butonu tetikleriz. Bakın, clear butonu on click'e ilişkilendirdiğiniz zaman ilgili metodun aynı component içerisinde olması gerekmiyor. Props içerisinden gelen metoda biz bunu referans olarak gönderiyoruz. Clear users on click olayıyla tetikleniyor ve app component içerisindeki state içerisindeki user bilgileri bu şekilde sıfırlanmış oluyor.